Herkese selamlar dostlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber tekrardan Clash of Clans'tayız ve gençler bugün sizlerle beraber iki bin on dört etkinliğinden nasıl kolayca üç yıldız alabileceğimizden bahsedeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sizler de o sırada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet gençler, e, köyümüze geldik. Köyümüz belediye binası onluk bir köy ve bize vermiş olduğu ordu e, tazı balonluk bir ordu. Şimdi ben tazı balonu bilirsiniz, çok iyi kullanırım. <laughs> Neyse işte buradan nasıl kolayca üç yıldız alacağız. Buradan abi barbar kralımızı, arkasından okçu kraliçeyi, hızlı bir şekilde tazıları, onun arkasından balonları gönderiyorum. Hem sağa hem sola bir balon, üç tane yıldırımı şuraya, arkasından duvarları yıkması için şuraya. Daha sonra özelliğini kullanabilirim barbar kralın. Şuraya bir öfke büyüsü daha. Şuradan bir tazımız var. Şunu da buradan kullanabilirim. Şuraya bir öfke büyüsü daha mı kullanabiliriz? Aynen. Şimdi sol tarafı temizlemesi için büyücülerimizi ve minyonlarımızı gönderiyorum. Duvar yıkması için şuradan üç tane daha duvar yıkıcıyı gönderebilirim. Ve daha sonrasından e, daha iki dakika on beş saniyelik süremiz varken tüm savunmanın bittiğini görebiliyoruz. Son olarak bu savunma var ama o da karadan yani. Ve kolay bir şekilde, çok rahat bir şekilde, çok kısa bir şekilde üç yıldız alabiliyoruz. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sizler için gerçekten uğraşıyorum, çaba gösteriyorum. Her videoda en kolayını, en basitini göstermeye çalışıyorum. Sizler de dediğim gibi abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bildirimleri açmanız atmış olacağım yeni videodan ilk sen haberdar olabilirsin. Bu bir dahaki yorumumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.